Bence Alevilik bireye tapmak değil, Muhammed'i, Ali'yi hakta görmektir Alevilik. İsa'yı kendini yenmekte görmektir Alevilik. Sadık'ta bulabilmektir Selman'ı Alevilik. Musa'yı ikrarlıkta aramaktır Alevilik. Açlıktır Kerbela, susuzluktur Kerbela, katliamdır Kerbela. Nerede susuzluk, orada Kerbela. Nerede açlık, orada Kerbela. Nerede katliam, orada Kerbela. Rahmetli anam derdi ki, kimseye tapıp da peşine düşme. Sıfattadır, emektedir Alevilik. Sevgidedir, saygıdadır Alevilik. İkrardadır, yoldadır, yola gidendedir, yoldan gelendedir. Alevilik bir yoldur. Yol nedir? Aşıklara sor. Ben Ali'yim, Ali benim. Varsın desinler Ali'siz Alevi.